Demoymuş arkadaşlar yalnız bu. Steam'den istek listenize ekleyebilirsiniz diyor. Türk iş var mı? Tabii ki de yok. Olsun. Oyuna başla. Boba çay dükkanı. Allah. Bu oyun yüksek ses, jump scare ve rahatsız edici şeyler içerebilir demiş. 5 yılın ardından I finally have enough, yeterli parayı topladım ve kendi dükkanımı açtım. İşte bu. Evet, bütün bu anlamsız olaylardan sonra artık kendi hayalim olan Boba çay dükkanını açtım. But even with all this excitement, my nerves are on edge. Ama bütün bu başarılara rağmen hala çok gerginim. Çünkü bu dükkana bütün varımı yoğumu yatırdım. Burayı başarısızlığa uğratmamalıyım. Birinci gün. Okay. Efendim, dükkan yazısını açık olarak değiştir diyor. Güzel. Prepare for. Müşteriler için bekle. Kendi yerine git. Ve burayı kapat diyor. Tamam. Gelen müşterilerle sipariş için konuş. Aa, modeller iyiymiş lan. Buraya yeni açılan boba çay dükkanı burası mı? Hemen bir sütlü boba çayı istiyorum. Bir tane sütlü boba çayı yap. Nasıl yapacağım abi? Önce bardak alayım. O ne lan öyle? Bunu daha yakına koysaydın ya oğlum. Boba milk tea, okay. Place customers orders here. Boba milk tea. Ha, okey. Çok özür dilerim. My mistake, my mistake.
Kapağı yok, bir şey yok. Veriyoruz. Çing çing. Teşekkür ederim. And money. Çing. Some customers may ask for special request. Listen carefully and don't mess up. Bazıları özel içecekler isteyebilir. O yüzden dikkatli dinle ve sakın işi batırma. Bütün bu içeceklerin şeyin özü nedir ki? It's a milk tea with tapioca, also known as boba. Sadece sütlü bir çay ve yanında tapioca, boba diye biliniyormuş. Arkadaşlar, bilmeyenler varsa bu Starbucks'ta mı satılıyor bilmiyorum. Böyle çikolata parçası gibi bir şey duruyor ya. Çikolata parçası değil aslında onlar. Bunlar böyle su maymuncuğuna benzeyen küçük şeyler, siyah siyah bir şeyler. Bunları suya karıştırdığın zaman büyüyorlar. Ve böyle değişik bir yapısı var. Yani çikolata parçası gibi düşünmeyin yani. Boba dedikleri şey böyle suya attığın zaman suyu emip büyüyen bir yiyecek yani, öyle düşünün. Bu içecekler gençler arasında çok popüler efendim. Bence siz de bir denemelisiniz. Pekala o zaman I will take one boba milk tea for my son. Oğlum için bir tane boba milk tea and one milk tea no boba. Baba ne ya? No boba <laughs> for my... Evet, not sure I trust those chewy things. Bu tarz şeylere pek güvenim yok benim diyor. Hatta siz duymadıysanız ben belirteyim arkadaşlar. Daha yakın zamanda haberlerde duydum ben de. Bu bobaların içerisinde değişik bir madde bulunduğu ileriye sürüldü. Hani sağlıklı değil diyorlar. Hani ne kadar doğru bilmiyorum. Adet boba. Şimdi bu çocuğun bir tane normal yapacağız bir tane. Geç burada yazıyor ya. Boba milk tea, bir tane de milk tea. Çing çing. Ha evet, böyle daha iyi. Teşekkürler. Ben teşekkür. 1, 2, 3, 4. 14 papel. Hey young lady. Jelatinden yapılıyor ya. Aromalı. Ciddi mi? Bir meyve değil mi ama o ya? Nasıl jelatinden yapılıyor? Jelatin yenmez ki. Allah Allah, bilemedim. Yay! A boba tea shop. Evet, burası öyle bir şey. Abla, iki tane boba milk tea alabilir miyim lütfen? Sen yeter ki iste, hemen getiriyorum. Hemen getiriyorum. İki tane boba milk tea. Çat. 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 Bu birincisi.
Çat. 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 Al, bu da ikincisi. Çing çing. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Abla, bence menüye çilekli de eklemelisin. Değil mi? Strawberry. Strawberry. Çilek miydi lan strawberry? Neyse canım, aman işte. Bence bunlar en çok satanlar olabilir. Kesin. Aslında menüyü genişlettirmek iyi bir fikir olabilir. I will do some researching after closing. Dükkanı kapattıktan sonra bir araştırma yapsam iyi olur dedik. Allah. Korean pop sanatçısı geldi. Oh wow. I wasn't expecting to see such a beautiful lady behind the counter. Efendim, tezgahın arkasında çalışan güzel bir bayan görmeyi beklemiyordum dedi. Ne görmek istiyordun sen? Hani sakallı birini mi görmek istiyordun? Can I have one boba milk tea with extra boba? Öyle bir şey yapabiliyor muyum ya? Tamam Kings. Çat. Çat. Double boba milk tea. Double boba milk tea. Gee, thanks. Also, you look really cute. Can I have your number? Evet. Şimdi çok tatlısın. Numaranı alabilir miyim dedi ama kaç para desem acaba ya? 30 papel olur mu? Bir tane boba milk'i 7 dolara veriyor. <laughs> Ne? Tabii ki ona sahte numara ver, direkt hayır de. He. Şimdi ben bir kız olsam sahte numara verirsen eleman gene gelir. Ya aradım açmadım ya da bu yaptığını komik mi buldun falan filan. Erkekler genelde öyledir çünkü hemen böyle şey yaparlar. Ulan kız istemiyorsa istemiyordur kardeşim, zorlamayacaksın. No. Saç. Oh tamam. Can't blame a guy for trying. Sakın bir erkek bununla çaba sarf ettiği için onu suçlama diyor. Yürüyüşe bak anasını. Direkt hayır. Aynen. Direkt hayır diyeceksiniz arkadaşlar. Hatta ben bazı kızlara kızıyorum bundan dolayı. Eleman konuşmaya çalışıyor. Cevap vermiş. Ya diyor işte başıma saç oldu. Ya ilk konuşmanda diyeceksin kardeşim sevgilim var. Bitti. Adam daha zorlayamaz ki sevgilim varsa. Ya zorluyorsa da zaten yani şimdi ağzıma kötü bir laf çıkacak ama ya direkt söyleyin geçin ya istemiyorsanız. That's all for today. Bugünlük bu kadar. I should clean the shop and prep for tomorrow. Evet, etrafı temizleyip önce parayı atayım. Yarın için temizlik yapmalıyım. Çık. Önce şeyi kapalı yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok özür dilerim. Sizi korkutmak istememiştim. Kaç metresin oğlum sen? I saw you were about to close. Tam kapatmak üzere olduğunuzu gördüm. O yüzden biraz acele etmiştim. Sorun değil. Lütfen şöyle köşeye geçin. And I will take your order ve sizin siparişinizi alayım. Kapalıyız, kaybol denmez müşteriye. Daha ilk gün açmışız. Teşekkür ederim. I will take two boba milk teas. İki tane boba milk. Arkama da dönmeye korkuyorum he. Çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok müteşekkir ettiniz. Money. Çabuk gidip dükkanın şeyini çevir diyor. Allah, öleceğim kesin. Sandalyeleri kaldır. Take mop from the staff room. Staff room. Clean dirt spots floor. Koca dolabı bunu koymak için mi kullanıyorum? Çıkır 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 çıkır. Çıkır çıkır. Exit the shop and shift. Mop elimdeki küreği ne yapacağım? Çıkmadan önce elindekini bırak dedi. Buraları da kapatayım. Okey. Gün 1 tamamlandı.
Aa ulan demo oynuyorduk say unutmuşum ya. Oynadığınız için çok teşekkür ederim. The game is still in development and I truly appreciate and any feedback or criticism you may have. Your thought will help. Eğer düşünceleriniz falan varsa lütfen bana bildirin. Çünkü diyor sizin deneyimlerinizden faydalanmak benim için bir yardımcı olacaktır açıkçası diyor. Beğenmedim değil, güzel yapmış adam. Yani küçük bir alanda minik bir oyun. Buna benzeyen bir sürü oyun yok mu? Var ama hikayesi güzelse diğerlerinden ayrılıyor işte. Beğendik. Developer Note.